Başakşehir beşinci etap Kayaşehir arasından herkese selamlar, merhabalar diliyorum. Bu videoyu çekmemdeki amaç şu anda hava sisli, çok hafif yağmurlu fakat yağmuru böyle püskürtme gibi düşünün. Öyle bir yağmur şekli. E, motosikletle yolculuk yapıyorum. İş dönüşündeyim. Eldivenlerimi takacağım. Bir saniye. Göz gözü görmüyor derler ya, hani öyle bir görüş açısında bir zafiyet var. Evet. Eldivenleri takıp motoru çalıştırıp dört kilometrelik kalan mesafeyi tamamlayacağım inşallah. Eve geçiyorum. üç dört kilometre kadar bir mesafe kaldı. Ee, bir kavşak var, oradan döneceğim. Meşhur Hürriyet Bulvarı'nı bilenler bilir. Hürriyet Bulvarı'ndan Kayaşehir Bulvarı'na dönen yoldayım. Allah izin verirse buradan geçiyorum. Evet. Özellikle sisi görmenizi istiyorum. Arkadaşlar sisten göz gözü görmüyor, bildiğiniz göz gözü görmüyor yani gerçekten. Harbi söylüyorum. O yüzden dikkatli ve temkinli gidiyoruz. Yani en düşük sürat nedir biliyorsunuz, yirmi motorda. yirmi ile gidiyorum. Ee, geç olsun güç olmasın diyorum. Sağ tarafımda Oyak Kent var. Şu an siz göremiyorsunuz kameradan açısından ama ben görüyorum. Ee, Oyak Kent'ten geçiyorum. Şu anda Kayaşehir Bulvarı'na doğru yol alıyorum. Bilenler bilir. Biraz ileride Olimpiyat Arnavutköy Bulvarı var. Aynı zamanda. Yani Olimpiyat Bulvarı diye geçer. Ee, oradan geçtikten sonra Kayaşehir Bulvarı, biraz daha öteye geçtikten sonra yirmi dördüncü bölge ve yirmi ikinci bölge var. Oraya doğru geçiyorum. Zaten yirmi ikide oturuyorum. Evet. Hem görüş mesafesinden dolayı hem de video çektiğim için düşük bir hızla gideceğim. Biraz konuşayım, biraz da e, dikkatli gideyim. Şu anda kaskın içerisinden ıslık öttüğünü duyuyorum rüzgardan dolayı. Ve aynı zamanda hafif çiseleyen yağmur ve sis. Göz gözü görmeyen bir sis. Yani sağ tarafıma baktığımda Oyakkent'teki bu sitelerin, blokların ışıklarını zor görüyorum.
Biz de ne yapıyoruz? Daha dikkatli olalım anlamında ufak ufak gidiyoruz. Arkadaşlar bilenler bilir, kışın motor sürmek doğayla mücadele etmektir aynı zamanda. Doğa unsurlarıyla yağmur, kar, fırtına, rüzgar, sis, bütün hepsiyle mücadele edersiniz. Yani tabii yazın da belli sıkıntıları vardır ama yazın daha rahattır. Günler uzundur, hava sıcaktır, yağış azdır. Ondan dolayı yazın motor kullanmak herkes bilir ki keyiflidir. Ama kışın çileye dönüşür. Yani bildiğiniz dağcılık gibi bir şeydir yani. Dağa tırmanmak gibi bir durumdur. Umarım sesimi net alabiliyordur. Ben şu an kaptırdım gidiyorum. Tamamen yola hakimim. Gözüm kulağım aslında yolda, bir taraftan da konuşuyorum. Ama dikkati tamamen yola vererek konuşuyorum. Yani dikkatimin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu yolda. Kalan dilimiyle ancak sizinle konuşabiliyorum. Evet, burası sanki biraz daha mı açık ya da ışıktan dolayı mı? Öyle gözüküyor, anlayamadım ama galiba ışıktan dolayı. Direkt tepemde cadde lambaları var. Motorda ilk başladığım zamanlar acayip hız yapardım ama gitgide hız yapmaktan soğudum. Yani zaten şu an kullanmış olduğumuz skuterlar yüz yirmi beşlik skuter. Bu Cuva'nın Zenzero markası e, modeli. yüz yirmi beş C C'lik bir motor. E, tekerlekler küçük olduğu için tabii doğal olarak yetmiş seksen üstüne fazla çıkmamaya gayret ediyorum. O da tabii otobanlarda, normal caddelerde veya sokak aralarında tabii otuz beş kırka kadar düştüğüm oluyor. Yani aşırı hız yaptın diye kimse sana madalya takmıyor, ödül vermiyor. Ya motora biniyorsan kendini korumak zorundasın. Önce kendini, sonra motorunu korumak zorundasın. Evet arkadaşlar, şu anda bulunduğum noktayı inşallah görebiliyorsunuzdur. Büyük bir sis yoğunluğu var şu anda. Çok keyifli aslında. Ben sisi çok severim normalde. Yani böyle e, emniyetli gittikten sonra aslında bu olayın tadını çıkarıyorum biraz da. Yani göz gözü görmüyor ama keyifli yani gerçekten. Sanki şehirler arası bir yolculuktayız. Ne bileyim, sanki Trabzon'a gidiyoruz. Böyle Bolu Dağı'nı tırmanıyoruz. E, Karabük'ten geçiyoruz gibi bir havaya kapılıyorum. Halbuki İstanbul'dayım yani şu anda. İstanbul, Başakşehir, Kayaşehir tarafındayım.
Buraları yine bilenler bilir diyeyim. Bu bölge tamamen İstanbul'dan bağımsız bir bölge. İstanbul'un karakteristik hiçbir özelliğini taşımıyor. Hiçbir özelliğini hem de. Ne konum olarak ne yapıları olarak hiçbir anlamda İstanbul'da değilmişsiniz gibi bir hisse kapılırsınız. Yani İstanbul bana göre e, şeyden sonra bitiyor bu. Otogar tarafından sonra, Esenler'den sonra bitiyor. Yani ondan sonrasını ben İstanbul'dan saymam yani. Oralar bile aslında İstanbul değil de en azından oralarında bir kültür oluşmuş. Yani gerçek İstanbul'u bilenler bilir. İstanbul deyince Boğaz hattıdır. İstanbul Boğaz hattıdır yani. Evet, şu anda Olimpiyat Bulvarı'nı geçtik. Kayaşehir Bulvarı'na geldik. Kayaşehir Bulvarı'ndan şu an metro çalışması var hatta burada. O metro çalışmasının şantiye alanını da daha sökmediler burada. İnşallah Şubat ayında açılacağını sözünü verdi bakanımız. Ulaştırma Bakanımız Sayın Adil, Adil Karaismailoğlu. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Bu büyük hizmetlerinden dolayı. Evet arkadaşlar, Kayaşehir Bulvarı'na da geldik. Burayı görmeniz lazım ya. Hiçbir şekilde ileriyi göremiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ileride on dokuzuncu bölge var mesela. Orayı göremezsiniz. Deli gibi kamyon geliyor, tır geliyor. Buralarda hala çalışmalar devam ediyor. İnşaat çalışmaları. Bundan mütevellit